Geldi. Mayıs ayı Watsons sürpriz kutusu. Bayağı hafif diğer sürpriz kutulara göre. Bu iyi bir şey. Duş jeli koymamışlar <laughs> demektir. Bakmıyorum. Sol de Janeiro mu? Boost and Bless. <laughs> Muadilimsi. 100 A'da bandı. Aa, 2 ay önce miydi? Demiştim ki Watsons'ın yüz temizleme yağı çıkmış. Onun çıkmasını istiyorum diye. Biraz geç oldu ama çıktı. Güzel. Hayır, bunu yapmış olamazsın. Bu hangi ayda vardı? Aynı gloss, tamamen aynı rengi. Frudia'nın güneş kremi her kutuya koyuyorlar ama benim için tamamdır. Bu nemlendirici olan. Pasteller peeling jelin ama deneme boyu. Bir şeyler daha geliyor herhalde. Frudia'nın pek de peeling yapmayan pedleri ve Frudia Anat Atatırı. Yes. Bence fena değil. Bu gloss'a birazcık bozuldum. Onun dışında sayenizde her ay yakalayabiliyorum. Bir sonraki ayı da videonun altına yazıyoruz.